Dark Web'e nasıl girilir? İnternetin derinliklerinde Google'da asla bulamayacağın bir dünya var. Burası Dark Web. Peki buraya nasıl giriliyor ve içeride neler satılıyor? Öncelikle Dark Web'e girmek için özel bir tarayıcı kullanman gerekiyor. En yaygın olanı Tor Browser. Normal tarayıcıların aksine Tor seni birçok sunucu üzerinden yönlendirerek kimliğini gizler. Ama unutma, buraya girmek demek tamamen güvende olduğun anlamına gelmez. Peki, Dark Web linklerini nerede bulabilirsin? En bilinen yerlerden biri Hidden Wiki. Burası Dark Web'in bir tür rehberi gibi çalışır. Burada marketlerden forumlara kadar birçok Doctonian linki bulabilirsin. Ama dikkatli ol, çünkü bazı linkler dolandırıcılar tarafından oluşturulmuş olabilir. Dark Web'de gezinirken nelere dikkat etmelisin? Öncelikle V P N kullan, çünkü Tor tek başına seni tamamen korumaz. Bilmediğin linklere tıklama ve asla kişisel bilgilerini paylaşma. Eğer bir şey satın almayı düşünüyorsan, ki bu hiç akıllıca olmaz, yüzde doksan ihtimalle dolandırılırsın. Ayrıca bazı siteler zararlı yazılımlar barındırır, yani yanlış bir tıklamayla cihazın hacklenebilir. Karanlık web hakkında daha fazla bilgi istersen yorumlara yaz, konuşalım.